Hiç merak ettiniz mi? G T A San Andreas'ın Tangling Up Turf görevinden sonra Sweet bize mahallede, diğer mahallelerdeki boya işlerini kontrol edeceğini söyleyerek bizi bırakıp gidiyor. Sweet gerçekten nereye gidiyor? Bugün ona bakacağız. Hadi bakalım geçelim. Evet, biraz anlatamamış olabilirim ama birazdan yapacağımız işlemi zaten göreceksiniz. Yani G T A San Andreas'ın Tangling Up Turf görevinde, yani şu grafiti boyama görevinde Sweet bir, bir zaman sonra diğer mahallelerdeki grafitileri kontrol etmek için gidiyor ve bizi bırakıyor. Sweet gerçekten diğer mahalleleri mi kontrol ediyor yoksa bizi bırakıp, e, başka bir yere mi gidiyor, onu bu videoda göreceğiz. Evet, bahsettiğim olay geldi. Yine Rocketman yazıyorum ve evet, Sweet'i takip etmeye başlıyoruz. Sweet işte şurada gidiyor. Evet. Evet, Sweet şu anda neler yapıyor? Evet, ara sahne girdi ne yazık ki. Umarım bu Sweet'in kaçmasına engel olmaz. Evet, Sweet nerede? Sweet şu mu? Yok, Sweet o değil. Sweet şu an kayboldu ve evet, Sweet şu anda görmüş olduğunuz gibi Grove Street'e geri dönüyor arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz gibi Sweet burada, yani Sweet C J'yi bıraktıktan sonra Grove Street'e geri dönüyor. Ve biz boyama işlerini hallettikten sonra Grove Street'ten bizim yanımıza geliyor arkadaşlar. Yani kısaca Sweet aslında diğer mahallelerdeki grafitileri kontrol etmiyor ve C J'ye yalan söylüyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.